Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisiyle yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelliğini ve heyecanını yaşıyorum. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Bu haftada kumar bağımlılığından kurtulmanın yöntem ve teknikleri konusunda videoyu sonuna kadar izlerseniz bu yöntem ve teknikleri sen de öğrenecek, etrafında kumar bataklığına düşen, çırpınan ve elini uzatan o kardeşime sen de katkı sağlayabilecek bir bilince erişiyor olması hedefini taşıyorum. Gelelim videomuza. Kumar bağımlılığı beynin diğer bağımlılık türlerinden çok daha güçlü ve çok daha farklı olan hem kişilik yapısı, hem zihin yapısı, hem de duygu yapınızı kendi içine çeken ve öyle bir bağımlılık türüdür ki normal hayatta sizler günde on miligram, maksimum yirmi gram dopaminle yetinebilen bir zihin, bir duygu, bir ruh yapısına sahipken kumar bağımlılığı sizi günde yüz miligram dopamin olmadan yaşayamayacak bir bağımlılık senfonisine sizi bağımlı kılmaktadır. Evet, ergenlik döneminde, kısmen de çocukluk döneminde bir kısım arkadaşımız küçük küçük iddialar oynayarak, küçük küçük bahisler oynayarak birkaç lirasını birkaç bine çevirmenin o muazzam heyecanını yaşarken bunun daha fazla olabileceği bir algoritmayla çok akıllıyım, çok zekiyim, doğru zamanda doğru işler yaparsam çabuk kazanırım ve bu kazandıklarımla mutlu, mesut bir hayat yaşarım. Duygusu, düşüncesi ve anlayışıyla başlanan, masumca görülen ama daha sonra koca büyük bir bataklığa saplanmanızı sağlayan o senfonide nice yuvalar, nice yiğitler aslında dönülmez uf, ufkun bataklığında çırpınıp durmaya devam ederken kimi gerçekten yardım çığlıklarını bizlere atmış olduğu mesajlarla "Hocam ne olursunuz beni bu bataklıktan kurtarın, son çarem sizsiniz" feryatlarına bir nebze de olsa katkı sağlayabileceğimin umuduyla videoyu sonuna kadar izlediğinde kendi zihin yapını, kendi duygu yapını, kendi kişilik yapını sen de fark ederek yeni farkındalık ve anlayışla kendini güncelleyebilecek bir algoritmayı sen de başarılı olabilecek bir duruma getirdiğinde bu bağımlılık tarihin çöp tenekesine bitirilmiş ve tamamlanmış bir iş olarak kaldırılmaya mahkum olacaktır. Kumar oynayan bireyler o kadar muazzam bir algoritmayla içine çekiliyor ki çekildiğinin farkında bile değil. Bunu kendi normalde kendi isteğiyle girdiğinden dolayı isteğiyle bırakacağını düşünüyor. Oysa durum hiç sandıkları gibi değildir. O bataklığa girdiğinizde daha çok çırpındıkça daha büyük patlak vereceğiniz bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Kumarla başlayan her bireyin kendi öyküsünde küçük küçük kazanımları var ve bu küçük kazanımları daha büyük kazanımlara dönüştürmek için dopaminle ilgili bağlanan o serüven daha sonra daha büyük rakamların aslında emek boyutunda kazanılması mümkün olmayan paraların kazanılabileceği olan zihin çarpık algısının gerçekleşebilme durumuna yatırım yapan bireyler bunu yatırım olarak, bunu bir iş olarak, bunu bir geçim kaynağı olarak görmeye başladıklarında kişilik erozyonu yavaş yavaş farklı bir kişiliğe bürünüyor. Kumar bütün kötülüklerin anasıdır hadis-i şerifinde de olduğu gibi kumar oynayan bireyler kişilik yapısında muazzam bir değişim, dönüşüm ve karanlık sürece girmekte karşı karşıya kalmaktadır. Düşünce, duygu durumu da o kadar karmaşık hale gelmektedir ki kendini o işin içinde bulu-, buluyor oluvermekte ve nasıl oraya girdiğini daha sonra sorduğunda hatırlayamamaktadır. Yani aslında bir kumar transına girmektedir. Ve bu kumar transının altında yatan dopamin bağımlı dediğimiz alanın daha fazla, daha fazla dopamin ihtiyacına gün geçtikçe, günler, haftalar ve aylar kovaladıkça daha büyük dopamin elde etmek için daha büyük paraların batırıldığı ve nice ocakların yıkıldığı, nice evlatların aslında haklarının da yanlış bir davranış ve kişilik bozukluğu ve bağımlılık yüzünden kaybolduğu bir durum içerisindeyiz. Özellikle günümüz pande- pandemisinde insanlar yaklaşık bir yıldır kapandıkları evlerinde bir çıkış yolu bulmanın adı altında bahis sitelerine, kumar sitelerine, bazen de kripto paradaki kaldıraçlı işlemlerde bir anda kazanayım ve çıkayım, hayatımı düze çıkartırım noktasında kapitalizmin o kurmuş olduğu. Sen daha çok, daha çok, daha çok tüketmelisin çılgınlığına bir çare olarak çaresiz kalan yurdun ve dünya insanlarının içine düştüğü bu bataklıktan çıkabilmenin yegane yolu önce sistemin dışına çıkmak ve bu sistemin ne yaparsanız yapın, ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar güçlü olursanız olun, kasa kazanır, kasa kazanır, kasa kazanır denklemini net bir şekilde fark etmen ve algılaman gerekiyor. Bunun bir zekayla, bir güçle, bir içgüdüyle, bir algıyla hiçbir ilgisi yok. Yani sen ne kadar zeki olursan ol, o temeldeki kasa kazanır sistemini bilgisayar algoritmasında kurulan düzenek üzerine mutlaka onlar kazanacaktır. Velev ki sen dönem dönem kazanmış olsan da o kazandığın para sana ait değil. Bir dönem sonra sen o paranın çarpı iki, üç, bazen de on katları noktasındaki parayı tekrar onlara kaptırmak durumunda kalacaksın. İşte tam, tam dımdızlak ortada kaldığında, şapkanı önüne koyduğunda iş işten geçmiş oluyor. İşte bu video size aslında kaybettiklerinizi asla kazandıramayacak ama gidecek olan kaybettiklerinizin çarpı beş, çarpı altı, belki de çarpı on katlarının gitmesine engel bir video olması temennisini diliyorum. Bunu anlayabilen, bunu fark edebilen, bunu kullanabilen bireyler bir dönem sonra beynin yeniden bağımlılık bölgesinden çıkıp yeniden yapılanmasına ve algının güncellenmesine katkı sağlamasını temenni ediyorum. İşte eğer sen karar verdiysen, zihninde ve yüreğinde bunu bitirecek iradenin seninle birlikte olduğunu bilmeni istiyorum. İrade olan kısmı var, bir de transa girdiğiniz, kumar transına girdiğiniz, kumar hipnozuna girdiğiniz o kısmı da farkındalıkla o transtan çıkmanız gerekiyor. Öncelikle kayıplarınızın peşine düşmeyin. Hırslı olan sizin daha çok hırslanarak intikam alma duygunuzdan vazgeçmeniz gerekiyor. Size ne sunulursa sunulsun, helalinden kazanmayı seçiyorum. Benim böyle bir değerim yok. Eski kalan benden, şu andaki ben, aynı ben değil algısıyla yeni kişilik yapınızı temiz alanda kalacak. Dopaminlerinizi de doğal dopaminlerden sağlamak anlamında ergenlik döneminde, çocukluk döneminde, gençlik döneminde sizi mutlu eden sanat alanları, kültür alanları, spor alanlarına tekrar tekrar odaklanarak ve orada o vakti geçirerek mutlu olabileceğiniz seçeneklerin o çok para kazanılarak elde edildiğini düşündüğünüz algınızın da çarpık bir algı olduğunu, elinizdekilerle yetinmeyi bilen, aldığınız nefesin kıymetini bilen, anda kalan ve anda sağlıklı yaşayan bir birey olma bilincini kendinizde yeniden güncellediğinizde bilin ki kumar dediğiniz bağımlılık öncelikle yirmi bir gün net bir şekilde temiz kalmak ve bu temiz kalırken sıkıştığınızda, sıkıldığınızda bu dopamin olan ihtiyacınızı da doğal dopamin kaynaklarından sağladığınızda, yirmi biri kırk güne bağladığınızda, kırk günden sonra doksan gün temiz kalmayı başardığınızda aslında bilinçaltı yapılanmanızda bir güncellenme programı devreye girmeye başlıyor. Ancak hemen tamamlanıyor mu? Maalesef kumar bağımlılığı beyin kimyasının da değişmesiyle yüz yüze olan ve bunun uzun erimli bir süreç olduğunu bilmeni istiyorum. İşte önce yirmi bir gün ve doksanı tamamlayan temiz kalma operasyonunu başardığında ilk round almış olursun. Kumar dört roundlu bir serüvenin bütünüyle bir yıl içerisinde kurtulabilecek bir zihin, kişi, duygu ve davranış yapılanmasının bütünü olarak teşkil edilen bir durumla karşı karşıyasın. Kumar oynayan sen kardeşim, eğer buna son vermek istiyorsan hemen bugün kayıpların her neyse yarın daha büyük kayıpların habercisi olacağını bilmeni istiyorum. Gel bugünkü tarihi ve saati imza atarak ilk yirmi bir gününü, sonra kırk gününü, sonra doksan gününü tamamla. Ardından kalan yüz seksen gün tamamlandığında ikinci roundu almakla yüzleşsin. yüz seksen gün temiz kalan sen, yeni kişilik ve değer yapın yeniden güncellendiğinde bunu iki yüz yetmiş güne çıkardığında iki yüz yetmişinci gün üçüncü roundu alan sensin. Artık finale çok yakınsın. İşte o iki yüz yetmiş günü üç yüz altmış güne, yani tam olarak bir yıla tamamladığında beyin nörokimyan yeni algın, değer ve kişilik yapında şekillenmeye başlayacaktır. Elbette kayıplarına üzülüyor, uykuların kaçmış olabilir, depresyona da girebilmiş olabilirsin. İşte bu depresyon içinde kullanman gereken bir antipres, antidepresan gruplarından bir ya da türevi olan bir iki ilaçla bu süreyi atlattığında sağlıklı bir zihin, sağlıklı bir kişilik, sağlıklı bir davranış örüntülerine sen de kavuşuyor olabileceksin. Kumar bütün ocakları yıkmakla kalmayıp hem kişilik yapısında muazzam bir kişilik erozyonuna uğramana vesile olan ve seni aslında sen olmaktan çıkaran, hayat amacından uzaklaştıran, kendinden uzaklaştıran, adeta hayvanı bir benliğe büründüren bir tırnak içerisinde aslında sana ait olmayan bir bağımlılık türü. Bu bağımlılık türü beynin aslında ona olmazsa olmaz noktasında bağımlı olduğu ve onların tabiri caizse kapitalist sistemin kumar çarkının neferi haline getiriyor. Seni onu çanağına su taşıyan birer köleye dönüştürüyor. İşte tam da bu mücadele köleliğine son verme, kendi hayatını, kendi özgürlüğüne kavuşma ve bunun için mücadele etmeye başlama günü olsun mu? Eğer olsun diyorsan bugün şu anda bu videoyu bitirir bitirmez kendine verdiğin sözü defalarca tutan sen olarak bunu da tutmanın sözünü vererek videoların yorumlar kısmına ben de başardım hocam, kendimle gurur duyuyorum cümlesini yazana kadar bu serüvenin, bu bağımlılığın bitmiş olmayacağını bilmeni istiyorum. İşte sen güzel kardeşim, eğer bu durumdan kurtulmak istiyorsan ortaya yüreğini koymalı, Ve bununla birlikte bütün kaynaklarını lehine, lehine, lehine kullanacak bir algıyı da güncellemekle karşı karşıyasın. Beyin nörokimyasını doğal dopaminlerle desteklediğinde bir dönem sonra hayat algın, bakış açın, hatalarını çok daha iyi görecek ve tekrar okullara girmemek için verdiğin emeği koruyacak yeni değer sisteminde ben helalinden kazanıyorum. Azla yetinmeyi biliyorum. Gidene güle güle, gitmeyecek olanları da korumakla yükümlüyüm. Bunlar benim namus borcumdur noktasında bir duyguyu, bir düşünceyi, bir inanç sistemini kendinde güncellemeye başardığında kumara son vermiş olmaya başlıyor olacaksın. Şimdiden yapabildiklerini görüyor, inancınla ve mücadelenden dolayı seni kutluyorum. Kumardan kurtulmuş temiz bir insan, temiz bir toplum, temiz bir gelecek seni bekliyor. İşte bu temiz ve güzel günlerde görüşmek üzere. Lütfen inançla, istekle ve cesaretle altına imzanı atana kadar bu mücadelenden vazgeçmezsen başaran sen olacaksın. Başaran sen olacaksın. Başaran sen olacaksın. Güzel, mutlu günlerde görüşmek üzere.